Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Ecdat yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, vatan için, millet için, devlet için, teninde canı, kalbinde imanı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğlen vakti çarşı caminin avlusunda toplansın. Sevkiyat var, duyduk duymadık demeyin. Küffar üstüne mukaddes cihat ilan edilmiştir. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşlardaydık. Mukaddes cihat dediler, Galiçya'ya çağırdılar. Süveyş'te, Sina'da vuruştuk. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çölünde kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. Yerime oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak. Hepiniz mi?
Hepimiz!
Çanakkale'ye mi?
Çanakkale!
Gelemediğim için üzgünüm oğlum Salih'im.
Gavura biz yeteriz baba! Biz yeteriz!
Yerimi dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum baba! Oğullarımız!
Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız!
Düşmana mezar olacak toprağımız.
Sen hiç meraklanma baba. Mevzileri boş bırakmayacağız. Sen müsterih ol.
Allah yardımcın olsun Salih'im. Benim için de kurşun sık gavura. Keşke anan da sağ olup görseydi dedi. Git artık, gecikme.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun. Hepinize uğurlar olsun.
Bundan sonra köyünüz yok. Eviniz yok. Her şeyinizle cephenin malısınız. Uğurlar ola.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım.
Ne var ne yok bey.
İyilik, iyilik hanım.
Ne oldu bey? Sende bir hal var. Söyle hele ne oldu?
Ağlamayacağına, üzülmeyeceğine söz verirsen anlatayım.
Ne oldu bey? Yoksa kötü bir şey mi oldu? Söz ağlamayacağım, çabuk söyle.
Düşmanlar, düşmanlarımız boğazımıza sarılmaya Çanakkale'ye geliyorlar. Vatan evlatlarından yardım bekliyor.
Öyle mi? Çok mu görmüşler mutluluğumuzu?
Hani ağlamayacaktın? Söz vermiştin.
Ağlamıyorum ki. Ne zaman gidecekmişsin?
Hemen.
Allah size güç versin Mehmet'im.
Elveda Eminem. Bu sevda başka sevda. Yurt aşkı derler buna. Olur da Çanakkale'den sağa dönemezsem, bebeğim beni sorduğunda ona her şeyi anlat. Ona dün dedem yurt yolunda şehit olmuştu de. Babam da aynı şerefli yolda şehit oldu de. Ona vatan sevgisinin büyüklüğünü anlat. Anlat ki ileride o da vatanı, bayrağı için ölmeye göze alabilsin. Her şeyden yüce tutabilsin vatanı.
Sağ salim döneceksin inşallah.
Benim gitme vaktim geldi. Haydi Allah'a emanet.
Dur gitme. Az bekle.
Nedir bu?
Bu mendil benim namusumun ve sana bağlılığımın sembolü. Bu bayrak yüce milletimizin bağımsızlığının sembolü. Bunu düşman ayakları altında çiğnetme. Beni ve çocuğumuzu merak etme. Biz seni sabırla ve zaferle köye sağ salim dönmeni bekleyeceğiz. Haydi git, git artık. Bir an önce vatanın imdadına yetiş. Yolun açık olsun.
Allah senden razı olsun hanım. Vatan böyle analar, böyle kendine sadık evlatlar ister. Hoşça kal.
Gözün ağrıyor mu hala?
Gözüm ağırsa ne ki? Asıl yüreğim ağrıyor. Düşmanın Çanakkale'ye geçmesi ihtimalini düşündükçe boğulur gibi oluyor.
Hangimiz olmuyoruz ki? Gözünü merak etme. İyileşirsin inşallah.
Çift gözle arkaya bakmaktansa tek gözle ileriye bakmak iyidir demişler. Küffar donanmasının bir kere yok olduğunu göreyim, diğer gözümle vermeye razıyım.
Yapma bre deli. Ulvi duygularınla eritme beni.
Bizim deli doğru söyler be Memiş. Vatan uğruna değil bir göz, hepimiz can vermeye geldik. Hem öyle kolay kolay vermeyiz biz bu toprakları. Bizi çiğnemeden bir adım öteye gidemezler. Ak cephede, Mustafa Kemal'in cephesinde çok zayiatlar verildi gavura.
Kefereler yine gülle yağmurunu hızlandırdı. Kim bilir kaç baba yiğit şehit oluyor. Her güllenin cehennem ateşinde.
Bizim çavuş yine kitap gibi laf döşemekte. Fena mı çavuşum? Ateş çemberinden cennete yol açılıyor. Biz tıkandık kaldık şuracıkta.
Sen söyle delilerin delisi. Sana kalsa gülleye karşı çakıyla yürürsün.
Çakıyla değil çavuşum, yürekle. Yavrun şarapneli gözüme değdi ama yüreğim sapasağlam hamdolsun. Fakat şu beklemek yok mu? Yarasız öldürecek beni.
Öyle deme bre deli. Gözcülük vazifesindeyiz.
Boş versene. Anzak çıkartmasında delilik etmişim. Kumandanın emrinden önce süngüye davranmışım. Yahu ne yapacaktım? Üç anzak tepeme dikilince buyur aslanım hoş sefa geldiniz mi diyecektim. Sardım kurşunu, bastım süngüyü. Ben mi çağırdım sizi bre diye bağırmışım. Dünyanın öbür ucundan vatanıma kastetmeye gelmek var mı ha?
Çöm hele çöm hadi. Heyecanlanma.
Heyecanlanmamak ne mümkün yahu? Bak Anafartalarda Conk Bayırı'nda Mustafa Kemal'in ordusundaki neferlere bak. Nasıl da vuruşuyorlar göğüs göğüse. Bir de bize bak. Tıkandık kaldık şuracıkta gözcülük yapacağız diye. Keşke Mustafa Kemal'in cephesinde olsaydım. Burada beklemek öldürüyor beni.
Hey, sessiz olun yahu. Bayramda mısınız Memiş? Kardeşlik, çek şu elini ipini. Salma üstüme.
Şehitlik istediğini biliyorum. Fakat cesedin kimsenin işine yaramaz. Yaşadıkça savaşabilir. Yahu suyu olan var mı?
Kaç haftadır kavrulmuş süpürge tohumu yiyerek savaşıyoruz.
Ben aç karnıma savaşmaya hazırım. Şikayet ettiğin şeye bak.
Şikayet etmiyorum da fena susatıyor. Suyumuz da kalmadı. Sözüm ona Mehmet Onbaşı su getirecek. Bir saat oldu gideli hala dönmedi. Al çavuşum, hiç yoktan ağzını ısıt.
Ver bakalım.
Bir gelen var. Mehmet Onbaşı geliyor.
Herif fena yaralanmış. İnleyip duruyordu. Al içir şunu, belki biraz kendine gelir.
Al başına bir daha. Bari su buldun mu?
Ne gezer? Herif o halde bununla sırtladı. Suyu muyu unuttu.
Hey büyük Allah'ım! Bir de bana deli derler. Şu onbaşının yaptığına bakın dostlar. Su yerine bir baş belası getirmiş.
Mızmızlanma bre deli. Gönlümüz el vermedi işte. İç lan, iç son suyumuzu.
Oldu olacak bir de ziyafet çek bari.
Öyle ya, doğru söylersin. Belki karnı açtır garibim.
Hoppala! Bir de kışlığı yatak serelim altına. Belki uykusuzdur. Yahu biz mi davet ettik bu aslanın memleketimizi al diye? Basın kurşunu gitsin.
Gel yap dediğini, hadi sık bir kurşun beyinciğine, gebert. Gözünün intikamını da alırmış olursun böylece.
Öldüreceğim seni. Niye geldin lan? Niye ha? No, no, no. Yapamam. Göz göre göre yardıma muhtaç birini vuramam. Onlar yapıyor. Ben niye yapamıyorum?
Sen Türk oğlu Türksün be koçum. Yemez yedirir, içmez içirirsin. Bir kere de ben gideceğim suya. İnşallah bir yaralı İngiliz de benim karşıma çıkmaz. Kumanda sen de Mehmet Onbaşı.
Bırak da ben gideyim çavuşum. Belki şehit diye bir yol bulurum. Göz açıp kapayana kadar dönerim.
Sıra bende. Bu iş benim çavuşum. Hadi izin ver de ben de gideyim.
Oturun oturduğunuz yerde. Gözlülüğünüzü doğru dürüst yapın. Ben gideceğim. Ver mataraları. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Kafese tıkılmış kuş gibi.
Kartal gibi.
Şakanın sırası değil, kafam kaynıyor.
Deliliğindendir. Vallahi şu deliği de rahat edelim.
Bir şeyler oluyor aşağılarda. Allah bre! Bu zırhlısı batıyor.
Dünya gözüyle bir kere göreyim. Düşman zırhlısının battığını gördüm ya. Diğer gözümü de kaybetsem gam yemem.
Vatan yalnız bu ve değil arkadaşlar. Haçlı dünyasının emelleri de batıyor.
Ve Haçlı emellerinin battığı yerde bayrağımız yeniden doğuyor. Hasta adam soluk almaya başladı. Osmanoğlu yeniden diriliyor.
Şu gemi Queen Elizabeth değil mi? Şu koskoca demir yığını kaçıyor galiba.
Ha ha! Tam yolcu istar etti. Gidin kafiri geldiğinden beter dönüyor.
Şimdi kazandık mı biz bu cengi?
Eli kulağındadır. Yandım o.
Bak sandığı öldürdü. Alçak!
Aman Allah! Ölmüş, şehit olmuş. Yaşıyor.
Sen misin Salih Çavuş'um?
Benim kardeşlik, bak benim. Su getirdim sana. Nereden getirdim biliyor musun? Mustafa Kemal'in mevzisinden, onun neferlerinden getirdim.
Onbaşının getirdiği İngiliz bitirdi bizi. Bundan sonra suya ihtiyacım yok. Şehadet şerbetiyle hararetim dinmekte.
Ölmek yok ha! Cenk'ten kaçmak yok ha! Bu cehennem gibi yerden cennete uçmak yok ha! Darılırım bak sonra.
Kaçmak değil, göçmektir bu Salih Çavuş'um. Sağa dönersen köye, oğlumu, o maviş göz ufaklığımı görmemek olur mu? Şehit olduğumu söyle ona. Vasiyetimdir Salih Çavuş'um. Düşmanı Çanakkale'den kov. Onları burada öteye geçirme. Hadi söz ver.
Söz sana. Sözlerin en hası sana. Oğlunu göreceğim. Öpeceğim de. Ama Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Ölmek kolay. Şehitlik hepten kolay. Kolayına kaçma. Bir kahpe kurşuna teslim olma. Boşuna mı sana Zaloğlu Rüstem demiş. Ölmek yok ha! Cenk'ten kaçmak yok ha! Sana söylüyorum Zaloğlu Rüstem. Baksana! Bu vebattı. Queen Elizabeth kaçıyor. Zafere yürüyoruz. Şehidim, vatanım, her şey.
Çok değil. Bundan elli sene önce buralarda ne fırtınalar kopmuyordu. Babalarımız, amcalarımız, dedelerimiz Çanakkale'yi düşmana dar ettiler.
iki yüz elli bin cana mal oldu bu. Dile kolay iki yüz elli bin genç. Benim amcam da Çanakkale gazisiydi. Neler anlatırdı neler. Uykusuz yorgun geceler. Aylarca ölümün nefesini hissettiği mücadeleler. Çok zorluklar çekmişler.
Üst da yok, baş da yok. Yarı tok aylarca cenk etmek kolay mı?
Dünyanın en çetin mücadelelerinden biri olmuş. Amcamın yanında siperde tüm arkadaşları şehit olmuş. O birkaç küçük yarayla kurtarmış. O Da Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Ama hiç şikayet etmedi. Yıllarca süren zorlu savaşlardan. Bugün bir daha olsam yine giderim derdi. Vatan her şeye feda olsun.
Neredeyse bahar geldi. Şu soğuğa bak. İçim üşüdü vallahi. Yaman oluyor şu Çanakkale'nin ayazı da rüzgarı da.
Doğru söylersin asker. Çanakkale'nin soğuğu ve ayazı meşhurdur. Baharda bile dayanılmaz olur bazen. Ama Çanakkale Savaşları bin dokuz yüz on beş Mart'ından bin dokuz yüz on altı Ocak sonlarına kadar sürdü. Kış ayazında Çanakkale'de savaşan kahramanlar. Üstlerindeki incecik elbiseleriyle hem düşmanla hem soğukta boğuştular. Doğru söylersiniz. Çok çetin savaşlar oldu bizim bulunduğumuz şu yerlerde. Az aşağıdaki müzede havada birbirini vuran kurşunları görmediniz mi? Nasıl çetin savaşlar olduğunu varın siz düşünün.
Haklısınız komutanım. Biz de gelmiş bu bahar ayında soğuktan şikayet ediyoruz. Atalarımızın yaptığı yanda askerlik mi yapıyoruz biz?
Öyle demeyin. Kendinize haksızlık edersiniz. Şu anda bir savaş çıksa canı gönülden katılmayacak mısınız?
Seve seve komutanım.
Seve seve komutanım.
Bakın, siz o yüce kahramanlar için çalışıyor, onlara layık antlar yapmak için uğraşıyoruz. Kazma, kürek, günlerdir çalışıyoruz. Ama ne yapsak az onlar için. Şuradan metreye getir de ölçüp işaretleyelim.
Selamünaleyküm komutan.
Aleykümselam amca, hoş geldin.
Ben Çanakkale Gazisi Halil. İntepe köyündenim. Duydum ki şehitlerimize anıtlar yapılıyormuş. Duydum, geldim hemen. Belki bir yardımım dokunur.
Sağ ol emmi, sen yapacağını yapmışsın bu vatana. Artık sen dinlen, onu da biz gençler halledelim izninle.
Olur mu komutan? Allah'a şükür elim kolum tutuyor. Her Türk'ün ölene kadar vatan hizmeti devam eder. Çok komutanım, çok arkadaşım. Yanımda şehit oldu. Aa şu aşağıda Edincikli Ahmet'le Yozgatlı İsmail. Tam yanımda şehit oldu. Kurşun beni sıyırıp geçti. Onlar için yapılacak anıtlarda izin ver de benim de yardımım dokunsun.
Tamam emmi, az bir soluklan, dinlen, sakinleş, otur şu sandalyeye de halledelim birazdan.
Küreğim sert bir şeye takıldı. Gel bir bak hele.
Taşa kayaya takılmış. Oynat küreği çıkar o.
Olmuyor. Allah Allah. Küreğime takılıp duruyor. Gel şurayı kazmayla az eşeğleyelim.
Doğru söylersin. Bir şey var burada. Elimizle eşeleyelim hele.
Ha gayret. İşte görünüyor. Az kaldı. Çıkacak. Aman Allah! Bu bir şehit. Elinde silahı var. Komutanım, topraktan bir şehit çıktı. Elinde silahı var.
Hayret. Hiç bozulmamış. Yandan sedyeyi al gel hemen.
Emredersiniz.
Sanki dün gömülmüş gibi.
Şehidini yapacağız komutanım.
Az aşağıdaki şehitliğe götürüp gömelim.
Çanakkale Savaşları. Son kale Çanakkale. Neler gördüm neler. Denizden dev gemileriyle, kardan makineleriyle, gökten teyyareleriyle geldiler. İşte Mehmetçiklerimiz bu vatan uğruna, bu bayrak uğruna kahramanca şehit oldular.
Silahını alın da tekrardan gömelim.
Komutanım, silahını bırakmıyor.
Belli ki bu şehit de vatan huzuruna göre başına gitmek istedi komutan. Her Mehmetçik komutanın her emrini dinler. Ona söyle de silahını teslim etsin hemen.
Asker! Ben Üsteğmen İsmail Başol. Görevin sona ermiştir. Silahını teslim et.
Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Kanlı gözyaşımla pınara döndüm. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul.
Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Doymadım sesine fidan boyuna, doymadım sesine fidan boyuna. Kalın ip taktılar ince boynuna, gül gibi düştün toprağın koynuna. Seni asan eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Gül gibi düştün toprağın koynuna, seni asan eller kırılsın oğul, kırılsın oğul.